Selam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün önce şu siyah Leon'a bakacağız. Sonra böyle bir şeyler yapacağız artık. İşte bir şeyler anlatacağım ben. Şimdi ben bunu geçen videonun birinde söylemiştim. Siyah Leon'la ilgili bir şey. O gün zaten turnuva vardı. İşte Nita'ydı, 8 bitti bilmem neydi falandı filandı. Hepsi şeydi. Siyah siyahtı. Ben bu P'yi yükselttikten sonraki oyunlarımdan biri herhalde bu. Böyle bir şey olması lazım. Ben bunu 9 yaptıktan sonra kasmaya çalışıyordum ya, o olması lazım. Hiç keyfim yok bugün. <laughs> Nedenini birazdan anlatacağım. Çok canım sıkılıyor. Hiç keyfim yok hem de. Ben burada böyle deli dana gibi dönüyordum. Şimdi aksis şeyi atınca bu işte ayısını atıyor bilmem ne falan filan ya da işte oyun bak bak. <laughs> Bak yine heyecanlandım. Oyun sonunda işte gösteriyor 8 biti mesela. Oyunun içinde hiç görmemiştim ben bunu. Şimdi ben şurada yukarıda milletle cebelleşiyoruz biz, tamam mı? Sonradan fark ettim ben bunu. Ben ilk başta bunu şey zannettim. Mega Crow zannettim. Sonra böyle yanıma kara bir şey geliyor. Böyle ateş edince Leon olduğunu fark ettim. Çok güzel değil mi? Ben bayıldım ya. Bunun nasıl yapıldığını bilen var mı? Yanlış olmuştur kesin de. Böyle bir istemedim değil yani bunu. Çok güzel gözüküyor bence. Siyah olan her şeyi severim. O yüzden işte şeyle uğraşırken, burada Crow'la uğraşırken şurada benim zımbırtıya şey yapar. Ben şurada ne yapacağımı sapıttım ilk. Ondan sonra şey böyle o neydi diye onu aramaya gitmeye başladım. Ölüyordum hatta orada. Ona bakacağım derken. Takım arkadaşım. Ve şurada bir daha gelecek şimdi. Şurada. Şimdi şurada bir yerde ben ölüyordum ona şey yapacağım. <laughs> Göremedim yine orada da. Göremedim, ona bakacağım derken şey oluyor, ölüyordum bak. Öldürmek de istiyorum çünkü görmek istiyorum. Sonradan hiç maçı tekrar bakacağım falan şey yapmadan ben işte kendi hesabıma şöyle geçiyorum. Bu TikTok cihazımı 980'den 2 defa düştüm. Artık başım ağrıyor. Şu an saat 6. Bütün gün oynadım. Şimdi birazcık Berk'cimi izleyelim. Böyle şey olsun. <laughs> Keyfim yerine gelsin.
Çok canım sıkkın ya. Hiç asla ya bir daha böyle 1000 kupaydı bilmem neydi falan filan uğraşmayacağım gerçekten. Şey geldi. Ne onu, o da Penny ile oynuyor. Zaten Tik'te bir canım yanmış. Daha önce de Penny'yi 990'dan 2 defa düşmüştüm. Abi olmuyor yani. Ben 1000 kupaya şey yapamıyorum, kasamıyorum, olmuyor yani. Onu da artık yıldım. Uğraşmayacağım ya. 1000 kupaydı bilmem neydi falan filan. Çok can sıkıcı ya. Şey böyle kasıyorum. Şeyde takıldı bir. 930'da bir takıldı. Sonra 930 geçtikten sonra işte 60 küsürlerde bir takıldı. Sonra 990 o 80 olacak tam küt diye düşüyor. Millet nasıl kupa kasıyor ya. Tam böyle şey yapacağım. Kasacağım. Şey oldu. Güncelleme şey geldi. Bakım molası geldi. Bakım molasından sonra şey yaptım. Girdim. Biraz düştüm. Sonra yine kasmaya başladım. Sonra sağ olsunlar bakım molasını ne kadar güzel yaptılarsa oyun o kadar çok dondu ki beni oyundan 3 kere attı. Üçünde de 10 şey eksi 10 yedim. Orada bir tur gitti. Cidden hani böyle şey yıldım artık. Yıldım yani kasmaktan. Sıkıldım, kasmayacağım artık zaten. Şu an kupam düştü zaten. Bilmiyorum, kasmam herhalde ya. Çok sinir bozucu bir şey yani. Yeni karakter çok güçlü. Tik de görmek <laughs> istemiyorum. Beni de görmek istemiyorum artık. Herkes de böyle şey. O sevmediğim karakterlerle oynamış. Ya gerçekten o kadar böyle keyfim yok şey böyle. Yani. Bibiler de mahvetti beni harbiden, Yavuz'un başına gelen şey gibi. Ben de mahvoldum Bibi'de. Kötü. Bibi abi ya hızını ayarlayamıyorum ben mesela atış yaparken Bibi'ye. Bir anda geç veriyor yani attığım şeyleri. Buradan çıkış yok artık bence. Yavuz. Yavuz da patlayacak. Ay çok yoruldum ya vallahi. Bugün falan oyun oynamak istemiyorum artık. Şey yapmayacağım, kasmayacağım. Kime bakalım? Batular eşleştirmedi. Batu'ya da baksak olurdu. Yavuz'a da baktım. Hiç oyun oynayasım yok artık. Hiç. Hiç keyfim yok. Çok düştüm ya. Bir de hani böyle şey, maçı bulması çok uzun sürüyor. Ondan sonra maç çok uzun sürüyor, bitmiyor. İnsan ondan da bir sıkılıyor. Saçma sapan kupa düşünce de bir sıkılıyor. Ay çok kötüydü ya vallahi çok Şey böyle yoruldum yani. Oyun oynamaktan bıktım. Kupa düşmekten ayrı bıktım. Güncel şey bakım molası geldikten sonra gelen takım arkadaşlarımı söylüyorum. Frank o map'te. Ondan sonra Jesse iki defa arka arkaya, Mortis. Millete gelir şey. <laughs> Boğdur bilmem çok güzel ama hepsi patates oldu. Ah bu ah yaktın bizi. Ay çok zor ya vallahi insan hani böyle şey 900'ün üzerinde cidden artık gına geliyor insanın. Yani insan gerçekten nasıl kasıyor anlamıyorum. O kadar yorucu geliyor ki eksi 10 yiyorsun ya da 8. Birinci olursa alabildiğin şey 7. Dedim oyununa ya. Vallahi bugün çok bıktım ya. Vallahi. Hiç böyle bir şey yapasım yok. Gözlerim kapanmış sürekli oradan bakıyorum. <laughs> Çok sinirlendim. Bunlar yenilecek herhalde ya. Bu onun maşallahı var vallahi. Yani buradan bir hayır gelebileceğini zannetmiyorum şu an ama. Hayırlısı ya. <laughs> Belki yenerler. Çıkarız başka bir yere. Hemen şey değiştirdim. Ama bu çok iyi ya. Yine uykum var. <laughs> Ay çok kötüyüm. Çok yorgun hissediyorum kendimi. Çok böyle şey enerjim düşük falan, böyle acayip bir şeyim ya. Kötü hissediyorum kendimi. Bu map'te ne kastınız? Kasabildiniz mi? Böyle şey böyle 800'e falan kasmak da artık şey değil de. Abi 900'ün üzeri vallahi. Zaten bir kere 800'e düştüm. 900'den güzel hareket. Cini. Güzel hareketler Cini'den. Zaten böyle 100 kupa bir düştü. Onu geri kastım. Bu sefer de 980'den 2 tur düştü. Onu da geri kasmak istemiyorum artık. O kadar uzun sürüyor ki. Sıkıldım yani onunla uğraşırken, onunla şey yaparken ya. O yüzden şey yapmak istemiyorum. Of of. Güzel. Belki bir daha bakalım. <laughs> Belki maçına bakayım ben. Ha. Bu abiye de bakalım.
Herkes bir savaş topu. Mort. Bir tane gol yemişler zaten ya. Üçlü modda sevmiyorum ben ya. Vallahi. Zor yani. Zaten saniyeler bitiyor. Orayı keseceğim. <laughs> Ya da kesmeyeceğim. Çok uykum geldi. <laughs> Kendimi çok yorgun hissediyorum o yüzden. Belki bakayım bir kere daha ya. Doğru düzgün kazanan herhalde tek o vardı. Bir onun maçına bakalım son bir. Bakalım yarın kasmış olacak mıyım? Kasmamış mı olacağım? Ne yapacağım bakacağız yarın. Beraber edelim. Dynamike baksana. Nasıl yapıştırıyor. Ah tik ah. Her yerde karşıma çıkıyorsun. Penny bir yandan, tik bir yandan. Tik toş. Kafaya attım arkasından gidiyor da. Bir yerde Penny var. Bayağı topladılar ya. Artık bunu da gider alırlar diye düşünüyorum. Bayağı şeyle topladılar yani. Adamları oyaladılar. Buradan hallederler artık herhalde. Çok girme. Oh. Allah. Hepsini aldılar <laughs> neredeyse. Neymiş ya bu böyle? Belki gelen var. Buradan bir iş çıkarırlar herhalde. O zaman video işimize sonlandıralım. Görüşürüz. Bay bay.